Cenevre, Akdeniz ve Arap Dünyası Araştırmaları Merkezi Direktörü Hasni Abidi ile birlikteyiz. Sadece Fransa ile sınırlı olmayan bu saldırı dalgası birçok soruyu da beraberinde getiriyor. Özellikle güvenlikle alakalı ama bir yandan da karşılaştığımız fenomeni anlamaya çalışıyoruz. Bu münferit saldırılar IŞİD'in stratejisiyle ilgili bize ne anlatıyor? Bu eylemler bize IŞİD'in paradigmasında ve doktrininde değişiklik olduğunu ve daha önemli bir aşamaya geçtiklerini gösteriyor. Bu çok daha tehlikeli ve IŞİD için dönüm noktası anlamına gelen bir aşama. Bugün karşılaştığımız eylemler yalnız kurt diye tabir edilen failler tarafından gerçekleştiriliyor ancak saldırıyı düzenlerken aslında sanıldığı kadar yalnız değiller. Mevcut şartlardan maksimum düzeyde yararlanmaya çalışıyorlar. Yani siyasi çıkarcılık ve güvenlikle ilgili var olan çatlağa saldırıların etkinliği için kullanan bir strateji söz konusu profitant des failles qui existent dans le filet sécuritaire pour commettre leurs attentats. Bu strateji aynı zamanda koalisyonun hava saldırılarından dolayı IŞİD'in Irak ve Suriye'de toprak ve etki kaybettiğini gösteriyor de la coalition et cette neden olan ülkelerin topraklarına kaosu, şiddeti yaymaya çalışıyorlar. Bunun gerçekten etkili olduğu kesin. Panik ve korkunun yerleştiğini görüyoruz. Ama aynı zamanda şüphe de var. Bunlar Avrupa toplumunun kökten değişmesine yol açar mı? Umarım öyle bir şey olmaz. Fakat IŞİD'in saldırılarının asıl hedefi saldırının yol açtığı fiziki zarardan çok korku ve paniği yaymak. Kamuoyunu yönlendirmek istiyorlar. IŞİD koalisyonda yer alan devletlerin bu koalisyondan çekilmesini istiyor. Diğer yandan toplumda bir kesimi diğerine düşman etmek istiyor. Biliyorlar ki Avrupa toplumu demokratik olduğu kadar kırılganda. Yani pluralizm hakim. Müslüman yetkililer, Müslümanlar ve Müslüman ülkelerin de dediği gibi tüm bunların İslam diniyle alakası olmadığını hepimiz biliyoruz. Ama aynı zamanda söz konusu saldırganlar kendilerini öyle tanıtıyor. Bunun IŞİD'in istediği bir iç savaşa dönüşmesine nasıl engel olabiliriz? Bu saldırıları gerçekleştiren teröristlerin Müslüman toplumu ve İslam'ı temsil etmediği bir gerçek. Fakat diğer yandan sorumluluk da almak gerekiyor. Müslümanların bu insanların kendi toplumlarından çıktığını görmesi lazım. Diğer yandan ailelerde, okul sisteminde ve topluma entegre olma konusunda ciddi sorunlar var. Bu da yerelde alınması gereken sorumluluklara işaret ediyor. Her geçen gün daha fazla insanın Müslümanlara ve devletin etkisizliğine karşı tavır aldığını görüyoruz ki bu gerçekten sarsıcı bir durum. Bu tam da cihadistlerin istediği durum değil mi? Elbette işte bu yüzden din savaşları tuzağına düşmemek gerekiyor. Burada dinler arası bir savaş yok. IŞİD herhangi bir dini temsil etmiyor. Terörün dini olmaz ama bir gerçek var ki kiliseyi, rahibi hedef alan saldırı toplumda tansiyonun yükselmesine ve kırılmaya yol açıyor. Çünkü burada temel bir kimlik saldırıya uğruyor. Bu noktada insanların terörü bunu anlamak için yeni bir yaklaşıma ihtiyacı var. Aynı zamanda Işidin toplumda yaymak istediği korku ve paniği yenmek için doğru yaklaşımı bulmalıyız. Très bien Asni bidi je rappelle que vous êtes spécialiste du monde arabe merci. Merci à vous.